Medya yirmi dört T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Gündem Özel programıyla karşınızdayız. Gündem Özel programının bu akşamki konuğu yaşam koçu Sayın Yasemin Karagülle. Hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam inanılmaz yoğundunuz. Stüdyolarımıza geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hocam izleyiciler zaten sizi yakinen tanıyorlar.
Evet.
İsterseniz yeni izleyicilerimiz ekranda vardır. Onlara biraz kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Ee, ben yaşam koçu Yasemin Karagülle. Ee, uzun yıllardan beri bu işi yapmaktayım ve hala da e, çalışmalarıma devam etmekteyim.
Peki efendim nasıl başladınız bu mesleğe? Öncelikle yaşam koçluğunu neden seçtiniz? Bu süreci biraz anlatır mısınız izleyicilerimize?
Ee, nasıl başladım? Ee, aslında insanların yüreğine dokunmayı seviyorum. Ve e, yaşadığım şartlardan dolayı da yani bir kişi istediği takdirde her şeyi yapabilir ve bunu e, birçok kişiye de anlatmak istedim. O yüzden e, bu şekilde ilerledim.
Harikulade efendim. Efendim isterseniz programımıza yavaş yavaş başlayalım ilk sorumuzda.
Evet.
Ee, peki neden e, koçtan hizmet almalıyım? Bunu çok soruyorlar e, insanlarımız, vatandaşlarımız.
Hı hı. Evet.
E, biraz bundan bahsedelim efendim. Neden koçtan hizmet almalıyız?
Aslında hayatımızla ilgili birçok yapmadı, yapmayı istediğimiz birçok konular olabilir. Yani hedeflerimizde ilerlemek için, hayatımıza e, farklı açılımlar getirebilmek için, farkındalıklar yaratmak için ve e, hayallerimizi gerçekleştirmek için koçluk alabiliriz. Tabii ki e, koçluk süreci içinde yani hayata bakışımız bile değişebilir. Ama e, bazı konularla ilgili eksiklikleriniz varsa bu konuda e, koçluk alabilirsiniz. Evet.
Peki efendim ben e, bir danışanınız olarak geldim. E, sizden koçluk hizmeti almak istiyorum bir danışanınız olarak.
Hı hı. Evet.
O süreç nasıl başlıyor ve nasıl ilerliyor? Bunu biraz anlatır mısınız?
Ee, e, nasıl başlıyor?
Belki izleyicilerimiz merak eder efendim.
Öncelikle sizin bir hedefiniz olmalı.
Hı hı.
Yani işte kariyerle ilgili olabilir veya işte çok kilolusunuzdur, zayıflamak istiyor olabilirsiniz ya da duygusal hayatınızla ilgili bazı şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz. Öncelikle hedeflerinize odaklanmanızı sağlıyorum ve e, koçluk süreci soru cevap şeklinde oluyor. Siz ne yapmak istiyorsunuz, nerede olmak istiyorsunuz ve hayatınıza nereden bakmak istiyorsunuz gibi soru cevap şeklinde oluyor. Bu şekilde ilerlediğimizde zaten hedeflerinizi görmüş oluyorsunuz.
Peki hocam danışanlarınız en çok hangi konuda size geliyor?
Ee, genelde duygusal anlamda hayatında değişiklikler yapmak isteyenler, iş konusuyla ilgili, kariyer konusuyla ilgili değişiklikler yapmak isteyen.
Birinci sırada hangisini alabiliriz hocam?
Yani e, duygusal hayatıyla ilgili e, olabiliyor.
Aşk, duygusal, evet.
Aşk, duygusallık tabii ki hayatın vazgeçilmez şeyleri. O yüzden hani böyle bir ikilemde kaldığı zaman ya da işte kariyeriyle ilgili e, bir iş hayatına geçmek istiyor, bu konuyla ilgili kendine güvenemiyor. Aslında o içindeki o potansiyeli var ama korkuları da var. Yani bu şekilde e, ilerlemek istediğinde e, gelebiliyor.
Peki efendim seanslar e, ne kadar sürüyor danışanınızla birlikte?
E,
Yani bu hemen mi sürüyor yoksa e, günlerce mi ya da aylarca mı sürüyor? Bunu biraz anlatır mısınız?
Şimdi öncelikle e, danışan ilk geldi. Onu biraz tabii ki psikolojik anlamda e, tanımaya başlamak için e, ön görüşme yapıyoruz. Ve bu ön görüşmeden sonra neler istediğini, ne yapmak istediğini bunlarla ilgili e, anlattıktan sonra ön görüşmeden sonra e, süreç devam ediyor. Tabii ki bu konuyla ilgili kendisi ne bekliyor, ne yapmak istiyor. Yani bu süreçle ilgili oluşturup o şekilde devam ediyoruz. Yani bir saat gibi sürebiliyor. on günde bir, iki haftada bir.
İki haftada bir geliyorlar efendim.
Evet, danışanla birlikte gün ayarlanıyor ve saatlerini de birlikte seçiyoruz.
Peki efendim devam ediyoruz. Biraz da iş konusuyla alakalı sormak istiyorum. Yaşam koçluğu, yönetici koçluğu arasındaki fark var.
Hı hı.
Bu nedir efendim? Bunu biraz anlatır mısınız?
Ee, şimdi yaşam koçluğu tabii ki e, kişinin duygularıyla ilgili hedeflerine kişisel anlamda ilerlemesidir. Yani e, öbür türlü de işte iş hayatıyla ilgili hedeflerine yönelmesidir. O yüzden aradaki fark budur. Yani kariyerle ilgili olsun, hedefleriyle ilgili olsun aradaki fark duygusal, kişisel ve öbürüyle de ilgili iş hayatıyla alakalı.
Peki hocam, e, anladığım kadarıyla toplantılara da katılıyorsunuz. E, hem iş hayatındaki yöneticilerimize hem diğer e, branşta çalışan e, arkadaşlarımıza.
Evet. Hı hı.
E, en çok hangi konulardan bahsediyorsunuz iş hayatında? Yani nasıl e, istiyorlar sizden eğitimler?
Yani e, şu şekilde, öncelikle tabii ki hedeflerimiz olmalı.
Evet.
Yani olmayı istediğimiz yerde ne şekilde oluruz, nasıl adım atmalıyız?
Evet.
Hani bunlarla ilgili net bir e, bakış açısıyla birlikte basamak basamak ilerlemeliyiz. Tabii ki e, koçlar hemen mucize yaratacak hayatınızı, yüz seksen derece değişecek böyle bir şey yok. Yani öncelikle plan yapmalıyız hayatımızla ilgili. Yani ilk basamakta nerede, ikinci basamakta nerede olmak istediğini E, o şekilde belirleyerek ilerliyoruz tabii ki ama e, karşımızdaki kişi bunu gerçekten yüreğinden istemeli ve bana göre de bir insan istedikten sonra yapamayacağı hiçbir şey yok.
Peki efendim danışanlarınız geldiği zaman ne istediğini biliyor mu öncelikle?
Tabii ki
Ya da kötü hissettiği için mi geliyor size efendim?
şimdi e, şöyle bir örnek vereyim.
Buyurun.
Hani e, siz çok şey olmak istiyorsunuz ama hiçbir şey yapmıyorsunuz, adım atmıyorsunuz.
Evet.
Ne olmak istediğinizi de bilmiyorsunuz. Ve ama içinde birçok potansiyel de var. E, ben size güçlü bir soru soruyorum. Ve diyorum ki evet, sizde bir cevher var. Bunu ortaya çıkarmak için. Evet, bir kitap olsaydınız ne oldunuz, ne olurdunuz diyorum. Ve siz buna cevap veremiyorsunuz ya da kapağınız ne renk olmasını isterdiniz gibi. O içinizdeki tabii ki yani nasıl bir kitap olurdunuz?
İlk anda cevap veremezsiniz buna tabii ki.
Macera kitabı mı olurdunuz? Savaş kitabı mı olurdunuz? Yani e, bu şekilde kişi düşünceleriyle ilgili kendisini ortaya koyabiliyor. Veya işte kapağı ne renk olabilir ya da işte kitabın adı ne olsun gibi. Yani kişi kendisinin içindeki potansiyeli zaten güçlü sorularla ortaya koyabiliyor. Ve işte hani e, bu yönde ilerlediğinde kendisini e, fark ediyor aslında.
Aslında hocam bir de çok korkuları oluyor danışanlarınız. İşte acaba size gelmeli miyim, gelmemeliyim diye aslında çok esamesini yapanlar oluyor.
Tabii ki. Hı hı.
Peki bir güven tarzı da var aynı zamanda hocam.
Hı hı.
Gizlilik de var danışanınız geldiği zaman.
Tabii ki.
Hepsi sizde kalıyor.
Hı hı.
Değil mi? Onu biraz anlatır mısınız? Nasıl oluyor?
O e, her işte olduğu gibi tabii ki gizlilik çok önemli. Yani kişi sonuçta ortamını aynen öyle değerini anlatacak, işte özel hayatını anlatacak yeri geldiğinde.
Çünkü her şeyini anlatıyor size. Evet.
Yani bu gizlilikte tabii ki anlaşmanın içerisinde olması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden öncelikle danışan geldiğinde koçuna güvenmeli. Yani e, işte enerjiyi tutarsa e, çalışmaya devam edebilir. Ama öncelikle güven oluşturmalı tabii ki, bu çok önemli. Bu her meslekte önemli aslında. Yani bu şekilde olursa danışan da e, o güveni hissettiği zaman e, daha rahat e, adım atacağını düşünüyorum.
Peki Sayın Karagülle, siz e, enerji çalışmaları yapıyor musunuz efendim?
Evet, e, bir e,
Enerjiden biraz bahsedelim. Öncelikle enerji nedir? Bunu biraz izleyicilerimize anlatalım. Arkasından çalışmalarınızı anlatalım efendim.
evet yani biyoenerji, ben e, biyoenerji uzmanıyım aynı zamanda. E, biyoenerji yapıyorum ve tabii ki esas e, yaşam koçluğu ile ilgili ilerliyorum.
Biyoenerji, evet. Öncelikle hocam biyoenerji nedir?
E, E, biyoenerji yani vücudumuzdaki o titreşimlerin, o e, sıkıntıların, blokajların tıkanmasıyla ilgili e, yaşanılan bedensel ya da fiziksel sıkıntılar olabilir.
Belki merak eder izleyicilerimiz. Evet.
E, şimdi şu şekilde yapıyoruz. Hani sırtınız ağrıyor veya beliniz ağrıyor.
Buyurun.
E, doktora gidiyorsunuz ama hiçbir şey çıkmıyor ve orada blokajlar tıkandığında ben size ellerimle birlikte biyoenerji elle yapılan bir tedavi yöntemidir. Yani avralarınızda çalışma yapıyorum ve oradaki ağrıyı geçirebiliyorum. Ve e, şu anda biyoenerji e, Türkiye'de o kadar yaygın değildi. Fakat şu anda hastanelerde de yer açıldı. Ve bu konuyla da ilgili çok çalışmalarım var. E, hatta e, bir tane danışanımın burasında bir yara iki seneden beri kaşıyordu burasını.
Ve e, tedavi oluyor ama geçmiyor ve onu geçirdim biyoenerjiyle ilgili.
Enerji, biyoenerji çalışmasıyla nasıl oluyor hocam peki?
Aynen öyle, aynen.
Yani nasıl bir süreç oluyor? Ne kadar sürüyor o yaranın geçmesi?
Ee, şimdi tabii ki üç seans halinde alınabiliyor ama karşınızdaki kişinin öncelikle e, bunu iyileşmesini istemesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani vücut direnç gösteriyor. Doktora gittiğinizde ilaca direnç gösterebilir ya da işte hani öncelikle iyileşmek istemeliyiz tabii ki.
Hı hı hı.
Ama neticede biyoenerji oradaki o tıkanıklığı alıyor. Bu şekilde çekiyoruz ve auranızdan o negatif enerjiyi aldığınızda ve e, tabii negatif buradaki o gün işte danışanımda olduğunda o yara geçti veya sırtınız ağrıyor.
Yani burada negatif enerji var.
Ee, ve e, gidiyorsunuz hiçbir tedavi işte bir şey çıkmıyor, sonuç alamıyorsunuz. Biyoenerjiyle bunlar geçirilebiliyor. Aslında e, yaşadığımız fiziksel, ruhsal sıkıntılar bize e, bize hastalık olarak geri dönüyor.
Onlar da yapıyor.
Yani e, stres her şeyin başı tabii ki. O yüzden hani sıkıntılardan dolayı e, vücudumuzda fiziksel anlamda rahatsızlıklar yaşayabiliyor ve biyoenerji de bu rahatsızlıkları avranız, avranızdan alıp götürebiliyor.
Peki hocam enerjimizi nasıl yükseltebiliriz? Biliyorsunuz günlük hayatta enerjimiz devamlı düşüyor.
Evet.
Dolayısıyla da gördüğümüz olayları, yaşadığımız maddi sıkıntıları, işte aşk oluyor, duygusal anlamda oluyor.
Hı hı. Tabii ki.
Peki nasıl enerjimizi yükselteceğiz hocam? İzleyicilerimize anlatır mısınız biraz?
Şimdi öncelikle biz kendimizi sevmeliyiz. Kendimize değer vermeliyiz. Hatta ben bile bakıyorum sabahleyin kalktığımda ben kendimi seviyorum, onaylıyorum, kabul ediyorum.
Evet.
Yani biz kendimizi sevdiğimizde inanın çevremize daha pozitif bakabiliriz. O yüzden hani mücadele ediyoruz ama bu mücadeleler içinde çevre faktörü oluyor, işte aile faktörü olabiliyor. Ama hayallerimizden vazgeçmemeliyiz. Onun için öncelikle kendimizi sevmeliyiz.
Birinci kural, kendimizi seveceğiz.
Aynen öyle.
Peki efendim, devam ediyoruz diğer sorularımızda. Ee, koçluk için eğitim almak gerekiyor mu hocam? Çünkü bakıyoruz herkes e, işte yaşam koçu olmaya başladı.
Ee, hı hı. Hı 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 hı.
İşte e, ben bunu yapmalıyım demeye başladılar. Sizce eğitimini almak gerekiyor mu hocam?
Aslında e, tabii ki her konuyla ilgili olduğu gibi koçluk eğitimde mutlaka ve mutlaka alınmalıdır ama yani yani e, şöyle her işte olduğu gibi sevmeliyiz.
Eğitimden önce bir altyapı oluşmalı mı yoksa hani eğitimi direkt mi?
Yani insanları sevmeliyiz. İnsanlarla hakikaten e, olumlu insanlar var, olumsuz insanlar var. Yani çevremizde sevmeliyiz, insanları sevmeliyiz ve artı e, bu eğitimi de almak gerekiyor tabii ki. Hani herkes bana göre koç olamaz. Çünkü burada koçluk sabır işidir. Ve gerçekten hani sabırlı olmalıyız, esnek olmalıyız, pozitif olmalıyız ama tabii ki öncelikle eğitim.
Peki ne kadar süreçte e, bu koçluk eğitimi sürüyor hocam? Yani özel bir eğitim yeri var mı bu koçluğun?
Yani e, e, bu, bu konuyla ilgili birçok kurumlar var.
Yoksa?
Yani internetten de birçok kurumlar var. Hani uzun eğitimler var, kısa eğitimler var.
Hı hı. Evet.
Hani siz hangi yolda ilerlemek istiyorsanız bu şekilde e, ilerleyebiliyorsunuz zaten.
Peki efendim, e, kendinizi bir çeşit e, terapist diyebiliyor musunuz?
Ee, aslında diyemiyoruz çünkü biz e, psikolojik açılımlarla ilgili hani e, işin o yönünde değiliz aslında. Yani koçluk tamamen bir kişinin hedefi varsa ve ruh sağlığı yerinde olması gerekiyor, takıntıları olmaması gerekiyor. Yani psikolojik travmalarla ilgilenmiyoruz. Onun için burada hani e, hedeflerin olması gerekiyor. Hani ben e, gideyim işte değişiklik olsun diyerekten hani bir koça gideyim ya da sohbet amaçlıdan ziyade işte hedefle alakalı e, gidilmesi gerekiyor koça.
Peki efendim, psikolojik çalışmalarınız oluyor mu danışanlarınıza?
Yani olmuyor çünkü e, hedef odaklı oluyor. Yani uzun vadeli hedefler olabiliyor, kısa vadeli hedefler olabiliyor. Mesela hani kilo vermek istiyor kişi, işte e, ben diyor iki ayda hani e, iki beden incelmek istiyorum diyor. Tabii ki bu mümkün değil. Yani burada hedefleri zamana yayıp da o şekilde ilerliyoruz. Ve e, koçluk süreci iç- içinde hani e, sistemli bir şekilde ilerliyoruz. Zaten e, diyetisyenler de e, bazı koçlarla çalışıyor ve bu şekilde daha verimli olabiliyor.
Hocam e, kilo ile alakalı mesela danışanınız, ben çok kiloluyum.
Hı hı.
E, yani yüzün üstündeyim.
Evet.
Yanınıza geliyor. E, enerjiyle mi hocam? Nasıl yapıyorsunuz o kilo vermesini? Onu biraz anlatır mısınız?
Ee, e, şimdi şöyle, tabii ki daha önceden nerelere gittiniz, ee, işte ne gibi çalışmalar yaptınız ya da sağlığınızla ilgili herhangi bir sıkıntı var mı?
Onu araştırıyorsunuz.
Hani hormonlarınızla ilgili ya da bir doktorla alakalı hani hiçbir problem yoksa, yani o kişiye başarabilirim hissi veriyorum aslında.
Hı hı.
Tabii ki enerjiyle de ilgili hani midesine de bir enerji yapabilirsiniz. Hani oradaki e, çakralarla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz ama öncelikle iş beyinde bitiyor tabii ki. Yani bunu yapabilirsin ama ne oluyor? Sistemle ilerliyoruz. Yani ayda e, üç kilo verebilirsin. İkinci ay altı kilo olabilir. Üçüncü ay dokuz kilo gibi. Tabii ki e, danışanınızın birden hani e, bu sistemin içine e, girip de mucize yaratmasını beklemiyoruz. Ama sistemli bir şekilde iler- ilerliyoruz ve sonuç harika oluyor gerçekten.
Peki efendim, hayatımızdaki karanlık noktalar için e, sizden nasıl yardım almalıyız? Bunu izleyicilerimiz de aslında danışanlarınız da merak ediyor. Size e, gelmek isteyen danışanlarınız var. Onlar da merak etmek e, istiyor.
Ee, öncelikle kendi ışığınızı fark etmenizi sağlıyoruz.
Hı hı.
Kendi ışığınızı. Yani e, ve her konuyla ilgili e, aslında koçlar bir yol gösterici değildir. O sizin içindeki potansiyeli ortaya koyuyor. Ve özellikle kendi ışığınızı fark etmenizi sağlıyor. E, bu şekilde nelere yetenekleriniz var, neler yapabiliyorsunuz. Hani e, size farkındalık sağlıyor açıkçası.
Peki efendim, biliyorsunuz aynı zamanda bu pandemiden dolayı hep online eğitimler olmaya başladı.
Evet, evet.
Siz bu pandemiyi nasıl geçirdiniz? Nasıl bir süreçten geçtiniz? Danışanlarınıza nasıl? Yani online mi yaptınız çalışmalarınızı yoksa birebir mi yaptınız?
Online. Hı hı.
Anlatır mısınız efendim? Nasıl, pandemide nasıl geçti?
Ee, şimdi bu e, pandemi süreci tabii ki hepimiz için zor oldu. Yani bu dünya için de zor oldu.
Evet, maalesef.
Özgürlüğümüz elden gitti. Ve ilk başlarda tabii herkes bunalıma girdi, sıkıldılar, ev hapsi oldu.
Maalesef.
Ama tabii ki burada nedir? Hani ben e, kendi adıma konuşayım. Bol bol kitap okudum. Astrolojiyle ilgileniyorum. Bol bol astroloji çalıştım. Daha önceden e, çok yoğun bir temponun içinde olduğum için hiç fırsatım olmuyordu. Bu benim için bir fırsat oldu açıkçası. Yani e, astroloji e, çok uzun bir kavram ve onları çalıştım, ders çalıştım, işte kitap yazmayı düşündüm. Ve e, tabii ki danışanlarımla da ilgili birebir olmaktan ziyade online e, devam ettim. Ama bu süreç belki de hepimiz için bir fırsat olmalı, o, olduğunu da düşünebiliriz. Çünkü neden? Hani e, bu pandemiden önce insanlar e, aynen öyle.
Vazgeçtiklerimize döndük hocam.
İnsanlar e, fırsatım yok, zamanım yok, hep bir koşturmaca. Hani işte e, kendine vakit ayıramıyordu. Ne bileyim e, evinde spor yapmıyordu, evinde e, e, ne bileyim hani e, işte fırsatı olmuyordu.
Hocam evinin bazı köşelerini bilmeyenler çıktı.
Aslında
Bu var mıydı acaba bu eşya burada diye?
evet ben ben bol bol meyve diktim.
İnanılmaz yani. Siz de tarımla uğraştınız hocam benim gibi.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ben de öyle yaptım.
Bol bol e, saksılara e, çiçek, limon diktim, işte meyve diktim.
Balkonları.
Onların büyümesini izledim. Aslında bu benim e, tabii ki yani e, hakikaten.
Büyüdüler mi hocam? Yediniz mi? Aa, maşallah organik beslendiniz.
<laughs> O yüzden hani burada e, hayata ba- e, farklı taraftan baktığımızda hani e, toplumda, etrafta evet, sıkıntı olduğu zaman bile hani bakış açımızı değiştirerek kendimizi mutlu edebiliriz.
Aslında ders oldu bir de bize.
Yani ben böyle düşünüyorum çünkü. Yani herkesin bakış açısı farklı. O yüzden burada hani ben bu şekilde değerlendirdim ama eminim de insanlar bu şekilde değerlendirmek zorunda kalmış olabilirler. Hani evi işte diziler e, biliyorsunuz.
Diziler zaten hocam mahvetti bizi.
Yani aynen e, televizyon izlemeye başladık e, farkındaysanız. O şekilde e, geçirdim.
Peki efendim danışanlarınızdan ayrı kaldınız. Online yaptınız eğitimlerinizi.
Evet. Hı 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 hı.
Onlardan biraz bahseder misiniz? Nasıl geçti online eğitimler? Biraz yoğun mu geçti hocam?
E, gayet
Pandemide herkesin çünkü psikolojisi çok bozuldu dolayısıyla.
hı hı. Ee, evet, yani kesinlikle hepimiz etkilendik. Yani bu konuyla ilgili tabii ki buradan e, danışanlarımla da ilgili bazı sıkıntılar oldu ama tabii onlara bu şekilde hani hmm, tabii ki şimdi e, inanmazsınız ama hani e, birçok sevgili ayrıldı e, görüşememekten dolayı.
Çok etkilen, etkilendiler mi hocam bu pandemiden dolayı? Evet.
Hani ben hep her zaman için böyle diyorum. Evinde olanlar evde sıkıntı, öbürleri de görüşememekten sıkıntı yaşadı.
O yüzden hani e, işte sevdiklerimizi göremedik, annemizi babamızı göremedik, arkadaşlarımızla görüşemedik. Tabii ki bu şekilde hani konuştuğumuzda e, güzel geçti ama onlar da çok sıkıldılar. Yani herkes gibi. Yani daha doğrusu hani e, normalde bir saat e, olması gereken e, görüşmeler bir buçuk saat, iki saate ilerliyordu. Çünkü e, onlar da konuşmaya hasret kalmıştı, paylaşmaya hasret kaldığı için uzun e, bir şekilde online görüşmeler oldu.
Peki hocam hangisi daha iyi? Online mi yoksa birebir yüz yüze mi danışanlarınızla?
Ee, evet, yani birebir daha iyi. Çünkü o kişinin enerjisini görebiliyorsunuz, onu hissedebiliyorsunuz ve ona e, daha net bakabiliyorsunuz.
Evet.
Yani bir kişiye baktığınızda zaten hani içindeki o enerjiyi de hissedebiliyorsunuz. Birebir daha iyi tabii ki.
Efendim biliyorsunuz yaşam kalitemiz bu pandemiden dolayı bayağı bir düştü.
Hı hı. Evet.
Tekrar yaşam kalitesini yükseltmek konusunda destekleriniz nasıl olacak hocam danışanlarınıza?
Ee, Bana göre e, hayallerimizin peşinden koşmalıyız. Yani e, bir günümüz değil aslında bir dakikamız bile kıymetli. O yüzden zamanımızın kıymetini bilmeliyiz. Zamanımızı iyi değerlendirmeliyiz. Eğer yapmayı istediğimiz birçok konular varsa ertelememeliyiz ve sosyal çevremizi sıkı tutmalıyız. Ve e, dediğim gibi yani e, öncelikle tabii ki kendimizi sevmeliyiz. Bu şekilde ilerlediğimizde e, daha iyi olur bakış açımız.
Hocam şimdi sabah uyandığımızda e, tabii enerjimiz bazıları gibi yüksek olmuyor.
Hı hı. Evet.
E, yani güne başlamadan önce enerjimizi yataktan uyandık. E, nasıl başlatmalıyız hocam? Bir önerileriniz var mı buradan izleyicilerimize? Yani güne nasıl mutlu başlarız?
Şimdi, şimdi öncelikle tabii ki amacımız olmalı. Yani bugün bunu yapacağım.
Bugün kalktım, bir amaç olması lazım.
Bugün evet bir amacımız olmalı.
Evet.
Amacımız olduğu zaman daha böyle büyük bir şevkle kalkabiliriz. Yani bugün bunu yapacağım, şunu yapacağım. Hatta hayatımızı planlamak için e, not da alabiliriz. Yani o yüzden bir amacımız olduğunda daha büyük bir şevkle kalkabiliriz ve o içimizdeki enerji yükselebilir. O yüzden e, amaçla kalktığımızda ve aynaya baktığımızda evet hedeflerimiz doğrultusunda olumlu olacağım, başaracağım, yapacağım. Yani bu şekilde ama bazı kişiler işte ben bunu başaramam, yapamam. Tabii ki ne oluyor? Evrene ne gönderirseniz o evren onu veriyor. Onun için e, pozitif e, olmalıyız.
Hocam e, bu akşamdı sanırım eğer yanlış hatırlamıyorsam. E, Oğlak
Satürn döngüsü var.
evet var bugün.
Evet.
E, peki e, Oğlak burçlu olanlar neler yapmalı bu gece?
Hı hı. Yani e, bol bol iyi enerji göndermeli bana göre.
Ene devamlı enerji.
<laughs> Evet, iyi enerji, oğlak dönüşü var çünkü hayatlarında kısmen bir değişiklikler olabilir. Tabii ki e, bu konuyla da ilgili bol bol iyi enerji gönderebiliriz. Satürn zor bir gezegen çünkü.
Harikulade efendim. Evet, evet hocam.
Evet.
Peki hocam e, görüşme süresi, e, seansları ne kadar?
Bunu biraz anlatır mısınız? Ne kadar sürede seanslar sürüyor?
Ee, şimdi tabii ki üç ve altı ay içinde değişebiliyor. Yani bazı kişilere üç aylık yeterli olabiliyor. Bazı kişilere altı ay ilerleyebiliyoruz. O yüzden burada hani danışanla birlikte buna karar veriyoruz. İşte e, on beş günde bir e, olabilir veya haftada bir olabilir. Yani bir saat şeklinde.
Her gün oluyor mu peki hocam?
Her gün olmasını önermiyorum. Çünkü burada hani her gün bir kişi ne kadar e, kendiyle ilgili adım atabilir ki?
Doğru.
Yani bir zaman geçmesi gerekebiliyor. Hani e, işte öncelikle not almasını istiyorum. İşte bunu yapacağım, şunu yapacağım. Hani sistemli bir şekilde adım atmasını sağlıyor. Onun için hani gözlemleyerek haftada bir, on beş günde bir adım adım e, ilerlemesiyle birlikte takip ediyoruz tabii ki. Bu şekilde e, oluyor.
Hocam e, seanslar bittikten sonra tabii ki danışanlarınız da bu sefer teşekkür ziyaretinde size geliyor.
Evet, evet, evet.
E, neler yaşanıyor hocam o mutlu anlarda? Onu biraz anlatır mısınız?
Ee, tabii ki duygulanıyorum ve e, gerçekten hani e, bir çocuğunuz gibi düşünün. Hani işte önce emekliyor.
Çünkü emek verdiniz.
E, gerçekten çok e, o şekilde danışanlarım var. E, emekliyor, sonra ayağa kalkıyor, sonra hayatı tek başına göğüsleniyor. Ve tabii ki bu şekilde olunca hani e, gururlanıyorum ve çok da mutlu oluyorum. E, e, dediğim gibi insanlara bir şeyler katabiliyorsak hakikaten çok mutlu bize. Onun için e, bu şekilde var danışanlarım hala ziyaretime gelirler.
Elleri de boş gelmiyorlardır hocam.
Çiçek getiriyorlar, çikolata getiriyorlar.
Oh maşallah.
<laughs>
<laughs> Ofisiniz doldu hocam çiçek.
Aynen öyle.
Hocam devam ediyoruz. Ee, sizinle benim aramda bir bağımlılık yaratır mı hocam bu konu?
Ee, şimdi ben öyle olacağını düşünmüyorum. Tabii ki burada hani yaşam koçlarıyla ilgili yanlış düşünceler varsa eğer, yaşam koçu bir dert ortağı değildir.
Evet.
Yani sonuçta e, hedef odaklıdır ve benim bir hedefim var. Bu konuyla ilgili size bir yol arkadaşlığı yapan e, kişidir. O yüzden ben sizde bağımlılık, siz bende bağımlılık yapmazsınız. Ben sizin hedeflerinize ulaşmak için yalnızca destek olabilirim.
Harikulade efendim.
Evet.
Peki efendim danışanınız olarak e, nelere dikkat etmeliyiz? Ben mesela danışanın yanınıza geldim. İlk olarak neye dikkat etmeliyim?
Hı hı.
Sonra süreçte de neler yapmalıyım?
Yani e, evet tabii ki şimdi hani e, koçla ilgili ön görüşme yaptığınızda hani bir danışan olarak he- her şeye hakkınız olabilir. Ama neticede hani kurallara uygun olup olmadığını, e, işte size güven verip vermediğini her e, işte olduğu gibi bunlara çok dikkat etmelisiniz tabii ki. Bir de enerji de çok önemli. Hani e, koç çok iyi olabilir. Hani o kişiden enerji alıp almadığınız da çok önemli bana göre. Bunlara dikkat ettiğinizde.
Hocam enerjisi düşük biri geldiği zaman size nasıl süreç başlıyor? Çok düşük ya, bu dünyadan bıkmış, yaşamak istemiyorum artık.
Hı hı.
gibi gelenler de vardır muhakkak.
Tabii ki, tabii. Yani e, neden diyorum, neden bıktın? E, işte bunları anlatıyor. Soru soru cevap şeklinde. Hani yaşam enerjin niye düştü diyorum. E, işte neleri sevip sevmediğini ya da işte e, neler yapmayı hedeflediğini ya da hayatındaki fazlalıklar neler, azlar e, hangilerini hayatına almak istediği gibi. Onun için soru cevap şeklinde ve inanın hani bu sorular hayatımızda sıkıntılar olduğunda bir e, kelime bile o kişinin enerjisini yükseltebiliyor. Onun için e, bu şekilde hayata bakışını değiştirebiliyoruz.
Peki efendim, danışanlarınız size ulaştığı zaman nasıl bir süreç başlıyor? Mesela benim moralim çok yüksek.
Hı hı.
İşte online seans almak istiyorum ilk etapta. Artık pandemiden dolayı gerçi normalleşmeye başlıyoruz yavaş yavaş.
Evet, evet.
E, Online olarak nasıl başlıyor hocam süreç?
E, yani hı hı.
Uzakta, şehir dışında, yurt dışından da sizi arayanlar var zaten, evet.
Tabii tabii. Telefondan, telefondan.
Telefondan mı oluyor hocam direkt konuşarak?
Hı, evet, evet. Telefondan oluyor. Yani e, nasıl yardımcı ol- olabilirim diyorum.
Her şeyi anlatıyor.
E, tabii tabii anlatıyor, her şeyi anlatıyor. İşte hani e, aile konusuyla ilgili sıkıntıları olabilir. Tabii ki bunları da e, paylaşmak çok önemli. Şimdi hayatımızda ilişkiler çok önemli. Yani şimdi e, işte evdeki ilişki, aileyle ilişki, iş hayatında ilişki. Yani hayatımızda ilişkiler çok önemli. O yüzden hani ilişkiyle ilgili sıkıntılar e, olabilir, aileyle ilgili problemler olduğunda tabii ki bunları da paylaşmak istiyor. Nasıl davranmalıyım, ne şekilde hareket etmeliyim veya işte tıkandım, ne yapmalıyım gibi. Yani bunları da sorabiliyorlar tabii ki. Ne oluyor? Hani e, karşınızdaki kişiyi anlamaya çalışın, ne istediğini anlayın. Bu şekilde e, destekleyebiliyoruz tabii.
Peki efendim, hayatımızda çözemediğimiz sorunlarımız var malumunuz.
Hı hı.
Peki e, nasıl bir tavsiye verirsiniz buradan izleyicilerimize?
Hepimizin var.
Neler yapmamız lazım hocam?
Yani o sorunun öncelikle ne olduğunu belirlemeliyiz.
Hı hı.
Nerelerde tıkanıyoruz veya ne yapmalıyız? Hani ne şekilde bunları aşabiliriz? Bunları bir düşünmeliyiz ve bir teraziye koymalıyız. Ama e, eğer yapılabilirse ve e, şunu da düşünmeliyiz, yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ama tabii ki engelleri nasıl aşma konusuyla da ilgili yani bunları beynimizde bir teraziye koyup ona göre ilerlemeliyiz. Yani çözüm odaklı düşünmeliyiz bana göre.
Peki efendim, e, danışanlarınız da merak ediyor. Hatta e, muhakkak ulaşıyorlardır size. E, seanslar, aylık ücret ya da e, görüşme ücretleri hakkında biraz bilgi verir misiniz? Nasıl oluyor bu efendim?
Ee, aslında tabii ki danışanla ilgili önce e, ön görüşme yapıyoruz ve almak istediği paketle ilgili e, o şekilde ilerleme yapıyoruz tabii ki.
Hı hı. Ne sorunları varsa.
Yani şu anda e, hani şudur budur diyemiyorum çünkü hani e, ön görüşme yaptıktan sonra ne şekilde ilerlemek istiyor o şekilde e, paketimizi sunuyoruz. O şekilde belirleniyor.
Peki efendim, hem sorularımızın sonuna geldik hem de yayınımızın sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle kendimizi sevmeliyiz. Kendimizden vazgeçmemeliyiz. Hayallerimizin peşinden koşmalıyız. Hedeflerimize ilerlediğimizde mutlu olacağımızı düşünmeliyiz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınımızın konuğu oldunuz, önemli bilgiler verdiniz. Kafadaki soru işaretlerini giderdiniz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Gündem Özel programının bu akşamki yayının sonuna geldik. Başka bir akşam görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.